Merhaba arkadaşlar, Fast Effect'e hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Çok güzel bir vlog çekeceğiz bugün.
Bugün sizde
Yükleyeceğiz, çekim yapacağız. Yarışmalarımız iptal oldu biliyorsunuz. Furkan.
korona mağduruyuz biz de arkadaşlar. Form tuttuk, güzel bir yarışma serüvene geçirdik. Bayağı moralimizi bozdu yarışma iptal olunca ama hayat devam ediyor, yapacak bir şey yok. Biz de dedik ki bir çekim yapalım hazır form varken. Ya tabii formu çok bozmayacağız ama takır takırdık.
Evet.
Bugün sizlere bir vlog çekeceğiz, yükleyeceğiz.
Diyet patlatacağız bugün.
Gezeceğiz.
Gezeceğiz, tozacağız.
Aynen, bugün diyet patlatma günümüz.
Dün akşam sabah yükleyelim diye pankekler <laughs> falan bir şeyler yaptım.
Şimdi Emre'nin hazırladığı sabah hurmalı murmalı bir pankek, nasıl bir şey bilmiyorum.
Göster.
Böyle bir şey yapmış Emre. İlk bununla başlıyoruz.
Evet. Ondan sonra akşama sürpriz şeyler yiyeceğiz.
Aynen, Taksim'deyiz. Saat on bir arkadaşlar.
Beklemede kalın.
Bir gibi çekimimiz var.
Taksim'deyiz, evet.
Biraz yükleyip kahvemizi içip çekime doğru geçeceğiz.
Çekimli pump olalım diye.
Hadi yemek yiyelim.
Haydi yiyelim. Arkadaşlar yemeklerimizi yedik, kahvemizi içtik.
Güzel yedik. Emre ne yaptıysa, ne koyduysa içine bilmiyorum ama bir kan şekerim düştü.
Fena yükledik.
Fena yükledik. Şimdi biz yavaştan çekime doğru geçiyoruz.
Evet, şimdi çekime doğru geçiyoruz.
Havada bozdu, yağmur mağmur yağdı. Bakalım.
Geçerken de görüntüler alacağız size. Güzel çekim yapacağız. Ufak bir pumplayacağız orada. Bütün hepsini yapacağız. Çekimden sonra sürpriz bir yere gidip yemek yiyeceğiz.
Bu yaptığın şeyin içinde ne vardı kanka?
Bu yaptığım şeyin içinde pirinç unu, yumurta, hurma, e, fıstık ezmesi, fındık ezmesi, <laughs> portakal, muz, ne ararsanız vardı.
Kaç kalori aldık, ne yaptık? Muz. Evet.
Tarifini isteyenler yoruma yazsın. Duruma göre çok talep gelirse yorumlara tarifini atabilirim.
Sağlam yükledik.
Özel bir video olarak bunu da çekebiliriz.
Evet.
Güzel tarif videolarımıza gelecek zaten.
Hadi geçiyoruz biz yavaştan.
Haydi şimdi yavaştan geçiyoruz. Çüz.
Yemek yemeye geldik arkadaşlar. Çekimimiz bitti. Kıvanç abi sağ olsun. Ellerine sağlık abi.
Afiyet olsun. <laughs>
Onları da paylaşacağız. Meksikan yemeği yemeye geldik. Taco, chimichanga.
Kameramızın şarjı bitti. Orada çekimi biraz kesmek zorunda kaldık.
Telefondan devam ediyoruz.
Şarja taktık şimdi. Ee, telefondan devam ediyoruz.
Aynen.
Diyet bozmaya geldik. Ne yiyeceğiz abi?
Diyet patlatma. Chimichanga üstünden de dünyanın en, onu gösteririz.
Chimichanga ne?
Dünyanın en harika dondurması.
Of. Dondurmacıya gittiğimizde
En sevdiğim şeydir. Diyet bozarken dondurmasız olmaz.
mükemmel şeyler yiyeceğiz gençler. <laughs> Hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Diyet boom. Arkadaşlar chimichanga'yı yedik. Furkan doyduk mu? Hayır.
Hayır ama birazcık boş alan bırakmaya çalıştım. Dondurma var ama.
Fena dondurma yiyeceğiz birazdan. Bakalım.
Bam.
Bam.
Eyvallah.
Dondurmacıda görüşürüz arkadaşlar.
Pilav.
Burası Türkiye'nin en iyi dondurmacısıydı herhalde, değil mi?
Öyle diyorlar.
Evet.
Aynen ödül varmış. Geçen bunlar ödül.
Ödüllü dondurmacıya geldik.
Kanka dezenfektan. Dezenfektan.
Türkiye'nin en iyi. Dezenfekte. Kolay. Yurt dışında satıyorlar ya.
Diğeri neydi?
Ee, öbürü
Kanka dur, ne seçtik ki? Sağ vanilyalı ne güzel var.
vanilya çikolata var şurada. Baş. Yarım yarım yapabiliyoruz değil mi?
Yok kanka. Yapıyor kanka.
İki, iki ton.
Kanka bir tane bitter çikolata vardı.
Aynen.
Bir, bir yarım ondan alalım. Bitter.
Yarım bitter. Bir de Nutella var.
Tam süt Nutella alalım.
Karamel.
Karamel almayalım.
Var ya, heyecanlandım ya. Adam akıllı diyet bir ay yaptık gerçi ama yetti.
Bir aydan fazla yaptık biraz. Ama nasıl açız?
Yani yarışmayı marışmayı yiyince hemen unutuyoruz.
<laughs> Bugün moddan çıktık artık.
Yok ya, artık. Artık yiyeceğiz. Tek.
Patlatıyoruz. Büyüme zamanı.
Bir de şey, süt Nutella.
Ee, süt Nutella var ya oradan alalım.
Ha, dondurmaları çekelim.
Çeker misin? Dondurmalara bakar mısın abi, çok iyi ya.
Diğeri de bunun aynısı olsun.
Aynen.
Bu ne ya?
Ye bakayım. Aynen aynen aynısı bir tane.
Ha. Of, olay.
<laughs>
Çok doğru bir tercih süt Nutella.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Gözüm bekliyor.
Oğlum bu kadar güzel olduğunu hatırlamıyordum ya.
En son ne zaman yedik burada? İki ay olmuş. Çok iyi ya.
Arkadaşlar konuşamam. Şu an dondurma yiyeceğim.
Şu an konuşamazsam ne yapalım? Dondurmaları yedikten sonra devam ederiz o zaman.
Yavaş oturalım.
Aynen. Dondurmaları yiyelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Daha doğrusu yerken de çekim yapacağız.
Ben geçiyorum.
Sen geç, ben de geliyorum.
Geldi senin. Olay.
Nutella'ya bakar mısın? Hayır. Yedik dondurmaları. Açız. Yedikçe acıkıyoruz. <laughs> Asla doymuyoruz.
Kan şekerimiz biraz yükseldi. Bugün biz yüklediğimiz bir günü vlog çektik arkadaşlar. Normalde günümüz böyle değil, yanlış anlaşılma olmasın. Sakın siz de sabahtan akşama kadar böyle yiyip, yiyip form tutacağımı sanmayın.
Bugün diyet patlatma günümüz. İlk diyet patlatma günümüz. Aynen.
Bugün kendimizi şımarttık. Çünkü bayağı korona bizi üzdü.
<laughs> Bütün yarışlarımız iptal oldu.
Aynen.
Hiçbir yarışa giremiyoruz. Formlar güzeldi.
Şimdi hedefimiz üstte, üstüne yirmi kilo koyup muscle man olarak gezmek.
<laughs> Dondurmadan kafamız güzel arkadaşlar, kusura bakmayın.
Aynen.
Ee, bir de birazdan kahve içmeye gideceğiz. Orada size bir duyurumuz var.
Hatta yap duyuruyu kanka.
Yapayım.
Gelsin ha, yap.
Hayır.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere on bin abone olduk. on bin
Dur, kaç kişi kalmış bakayım.
on bin aboneye yüz abone falan kaldı. Şu an siz izlediğinizde on bin abone olmuş olacağız ama.
dokuz bin seksen beş abonemiz var arkadaşlar.
Yani yüz elli abone daha kalmış.
on bin abone özel çekilişimiz ve ne olacağını Emre anlatacak şimdi size.
Heh. üç tane kazanan olacak. İlk iki arkadaşı, kazanan ilk iki arkadaşı, e, yanımıza alacağız. İdman yaptıracağız. Bir öğün yemek ısmarlayacağız.
Tabii idman sonrası yemek ısmarlayacağız.
Tişört vereceğiz ve bir tane birer tane supplement vereceğiz. Üçüncü kazanan arkadaşa da ha bir de bunlara şey e, beslenme veya idman programı, hangisini istiyorlarsa onu vereceğiz.
Evet.
Üçüncü kazanan arkadaşa da beslenme veya idman programı, bir tane supplement, bir tane tişört yollayacağız.
Evet.
E, bu şekilde güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Siz bunu izlediğinizde zaten on bin olmuş olacağız.
O zaten ilk iki ab- abonelerimizden kazananları bir idman şekli nasıl olması gerektiği, onları vücuduna göre idman planlayıp onları bir komaya sokup üstüne de, üstüne de yemek yedirip toplayacağız.
Evet. <laughs>
Öyle.
Aynen öyle. Güzel bir vlog çekeceğiz o günde.
O yüzden abone olma tuşuna basmayı unutmuyoruz.
Evet, abone olun lütfen please.
Bu arada arkadaşlar çekilişe katılma şartlarını Emre arkadaşım size açıklıyor. Dikkatlice dinleyelim.
Arkadaşlar çekilişe katılma şartlarımız: iki arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Instagram'dan bir gönderi atacağız. Oraya iki arkadaşınızı etiketliyorsunuz. YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Fast Effect Instagram sayfasını, Furkan Er ve Emre Baş Instagram sayfalarını takip ediyorsunuz.
Bir de YouTube sayfamızı takip ediyorsunuz.
İşte onu söyledim ya, abone oluyorsunuz.
Ha bir de Instagram sayfası var ya Fast Effect.
Onu da söyledim.
Oo çok iyi misin oğlum benim?
Ben <laughs>
Yakalayamadım. Çok hızlı. Zaten bunları Instagram postu hikayesi olarak yayınlayacağız arkadaşlar.
bu şekilde arkadaşlar. Aynen öyle. Güzel bir çekiliş bizi bekler.
See you later. Dur bakayım.
Seninki daha büyük.
Yok.
<laughs> Evet arkadaşlar. Çok güzel bir günü bitirdik. Kahvelerimizi içtik. Şu an ha, bitti benim.
Hala açıyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir günümüzü size gösterdik.
Daha doğrusu diyeti bozduğumuz ilk günü size gösterdik.
Hareketli bir gündü. Evet.
Ne yaptık, ne ettik. Tam form bozulmadan çekimimizi de yaptırdık.
Aynen öyle.
on bin abone olduk neredeyse. Çekilişi de yapacağız. Katılmayı unutmayın.
Onu, onu unutmayın. Bu, bu videonun altına yorum yapıyoruz. Instagram hesaplarımızı takip ediyoruz. İki kişiye etiketliyoruz.
YouTube'a abone oluyoruz.
Evet. Ve çekiliş.
Evet. Çok güzel bir çok güzel video planlarımız da var.
Bir dahaki videomuzda bununla ilgili oluyor o yüzden.
Takipte kalın bizi. Sizleri seviyoruz. Bam bam.